Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis yalancı paçanga böreklerimle geldim. Çok kısa sürede hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir börek. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Evet, şimdi yapılışına geçiyorum. İç harcı için biraz kaşar peyniri rendesi ve biraz da sucuk kullanıyorum. Evet, peyniri rendeledim. Burada bir miktar sucuk var. Sucuğu da şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Ve ince dilimler halinde dilimliyorum. Kesiyorum şöyle. Kızartırken içinde çabuk pişsin diye çok ince dilimler halinde kesmeye çalıştım. Burada 3 adet yufkam var. 3 yufkayı üst üste koyuyorum. Evet. Yufkayı diğer tarafıyla yarım ay şeklinde katlıyorum. Bu sefer diğer tarafa katladım. Böyle üçgen yaptım. Büyük üçgen şeklinde yaptım. Bunu da diğer tarafa katlıyorum. Evet, üçgenler gittikçe küçüldü. Evet, bu büyüklük iyi. Şimdi uç kısmından kesiyorum. Ve bunu da yine ortadan ikiye kesiyorum. Üçgenler elde ediyorum bu şekilde. Bu pratik bir kesim şeklidir. Gördüğünüz gibi tek hamlede kestim. Eğer daha küçük üçgenler elde etmek istiyorsanız bir tur daha katlayabilirsiniz yufkayı arkadaşlar. Bakın biraz büyükçe üçgenler oldu. Şöyle düzeltiyorum. Evet, 3 yufkadan bu kadar üçgen yufkalarımız çıktı. Evet, bunları üste koyup kenara alıyorum. Şimdi bir tabağa galeta unu koydum bulamak için ve bir adet yumurta koydum birine. Şöyle iyice çırpıyorum yumurtayı ve üzerine biraz da kıvamını açmak için yarım çay bardağı süt ilave ediyorum. Hatta bu süt bile yeterli. Biraz sonradan sosum arttı. Evet, şimdi 2 adet üçgen yufkayı şöyle üst üste diziyorum, düzeltiyorum ve üzerine kaşar peynir rendesi ve 3 küçük parça sucuk dilimleri koyuyorum. Şöyle kızarırken kenardan akmasın harcı diye kenarları kapatıyorum ve biraz genişçe sarıyorum. Çok böyle sıkı sarmıyorum. Evet, bunu rulo yapıyorum. Ve zaten yumurtaya bulayacağım için uç kısmında yumurtayı şöyle değdirip ruloları tamamlıyorum.
Bu şekilde devam ediyorum. 2 yufkayı üst üste koyuyorum. Böyle daha sağlam oluyor. Kızarırken hiçbir şekilde iç harcı içinden çıkıp yağ geçmiyor. Çok doyurucu, lezzetli bir börek oluyor. Sıcak sıcak çok güzel gidiyor arkadaşlar. Evet, paçanga böreği sucuk yerine pastırmayla olur. İçine kırmızı yeşil biber, domates vesaire koyan da oluyor ama benim çocuklar içindeki sebzeyi seçeceği için ben bu şekilde yaptım. Bu şekilde yapıyorum. Seviyorsanız içine biber, domates de koyabilirsiniz. Domates belki ıslatır, onu bilemeyeceğim. Evet, sarmaya devam ediyorum ben bu arada. Uç kısmını yine yumurtalı karışıma batırıp ruloyu tamamlıyorum. Evet, 12 adet büyük paçanga böreğim çıktı. Şimdi bunları önce sütlü yumurtalı karışıma buluyorum. Sonra da galeta ununun üzerine atıyorum. Sonra da galeta ununa buluyorum. Hepsini bu şekilde bulayıp eğer kalabalıksanız kızartabilirsiniz. Yiyeceğimiz kadar kızartıp geri kalanını streçleyip yine dolabın alt rafına koyup ertesi gün yine iftarda kızartabilirsiniz. Yemeyecekseniz yine streçleyip buzluğa da koyabilirsiniz arkadaşlar.
Birkaç gün sonra da kızartabilirsiniz oradan çıkartıp veya istediğiniz zaman. Evet. Önce sütlü yumurtalı karışıma sonra da galeta ununa buladım. Böreklerim kızarmaya gidiyor şimdi. Birazdan iftara kızartıyorum. Temiz kızgın yağda. Yüksek ateşin bir tık altında kızartıyorum. Düşük ateşte kızarırsa yağ çekiyor. O yüzden dediğim gibi yüksek ateşin bir tık altında arkalı önlü kızartıyorum. Zaten sucukları ince ince doğradığım için onlar da pişiyor, merak etmeyin. Kaşar da eriyor. Sıcak sıcak İftara dakikalar kala bu şekilde hemen kızartabilirsiniz. Ben öyle yaptım şahsen. Evet, iftara şipşak paçanga böreklerimiz kızardı. Hazır. İçi de bıçakla kestiğim için böyle gözüküyor. Kaşarı eridi. Sünüyor. Sıcak sıcak harika oldu. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Lütfen hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hayırlı iftarlar.